Güllerin içinden canım koşarak koşarak gel. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sorun bakalım niye geldik?
Niye geldiniz? Hoş geldiniz.
Sor sor sor. Hoş bulduk ayrı da.
Niye geldiniz?
Kokuya geldik. Kokuyu duyduk. Denizli Bekilli'de, yani Allah'a çok şükür hamdolsun. Hiç aç kalmışlığımız yok da bağlara bahçelere doğru giderken bir kiraz bahçesi gördük. Kokuyu da duyunca güllerin arasından gelmek suretiyle sempapik bir hava vermek suretiyle karnımızı doyurmaya niyet ettik. İsim efendim?
Nusret Özdemir.
Ya askeri tekmil vermeye <laughs> gerek yok Nusret abicim. Nusret Özdemir! Niye böyle adaletsiz olmuş hanım? Biraz yenge hanım kendi yemiş, sana da
Ben çok çalışıyorum.
ha çalışmakla.
Evet, ben çok çalışıyorum.
Olur mu canım?
Olur.
Hanımlar daha çok çalışır hele bağ bahçe işlerinde.
Yok, hanım istirahatta.
Hanımı çalıştırmıyorsun.
Hayır.
Sorarız kendisine bakalım çalışmıyor mu?
Sorun, buyurun sorun.
Kanter içerisinde yengem yahu.
Sıcakta.
İsim efendim.
Asiye Özdemir.
Asiye Hanım efendi. Yaş ayıp olmazsa Asiye Hanım.
56.
Allah maşallah. Senin Nusret abicim.
Benim de 56.
Nasıl oldu efendim? Ne dedi de nasıl ikna etti?
Bunu gördüm, aşık oldum, geldim.
Siz mi ilk gönül verdiniz?
Yok o.
İlk siz mi gönül verdiniz?
Pekmez fabrikasında çalışıyordum ben. Bunlar da orada çalışıyordu. Beraber gördük. 1968 senesinde evlendik.
Efendim unutmaz mı beyefendi evlilik yıl dönümlerini? Sıkıysa unutsun ayrı, ayrı bir şey de.
Tabii.
Hem elimizde maşa var kana.
Tabii, elimizde maşa varken unutsun.
Bu ne taşı?
Kayrak
Bu kayrak taşı. Kayrak taşı.
Kayrak taşı ne?
Bunu binaların dışına kullanıyorlar. Yerlere döşeme olarak kullanıyorlar. Böyle et pişirmede kullanıyoruz. Bu evet.
Bekirli'den mi çıkar bu taş?
Bekil'den çıkıyor.
Bekilliğe
İtalya, Almanya sürekli gemilerle gidiyor.
has bir taş.
Elinizde de şimdi maşa varken ben ne diyeyim, soru soramıyoruz, yanınıza yanaşamıyoruz ki.
Lezzeti olan bir taş.
Bir de beline at bari elini de hani. Heh, anlat bakayım, sor bakayım çocuğum. Kayrak tavuğu mu deniyor buna?
Evet. Kayrak tavuğu. Hep beraber şimdi yeriz. Tadına bakarsınız. Hoşunuza giderse bir tane de kayrak koyarız. Alır gidersiniz.
Taşta daha mı lezzetli oluyor?
Evet.
Kirazlarımız da çıkmış. Bereketli toprak maşallah.
Şoray Bey, <clears throat> buralar taşlık ve kayalıktı.
Nasıl taşlık kayrak Nusret Bey? Mis gibi tarla tertemiz, bereketli toprak.
Bu taşları ben elimden geldiği için kendim kepçeyle kırdım.
Şimdi öyle.
Taşlarını aktardım.
Taş mıydı burası?
Evet, bütün taşlı. Hiçbir şey yoktu burada toprak namına. Bu toprakları taşımayla getirdim ben buralara.
Kaç kamyon taş çıktı buradan?
172 kamyon.
Kaç kamyon toprak?
382 kamyonda toprak çektim.
Yani aşağı yukarı 500 küsür kamyon buraya geldi gitti. Bu bahçeyi bu hale getirdi.
Evet, evet.
Değdi mi masrafına?
Kendim kepçe kullandığım için hepsine para vermedim.
Zevk meselesi.
Aşağı yukarı 10 senedir uğraştım bu hale gelmesi için.
10 senede bir dağı verimli bir bahçeye çevirdi.
Evet, evet.
Kaç dönüm burası Nusret?
Ağacın olduğu yer 8 dönüm.
Tamam. 18 dönüm bahçe için 10 yılını verdin. 500 kamyon buradan taşları kırdın ettin. Canın ciğerin bir tane Asiye Hanım efendi için ne yaparsın Nusret Bey?
Canımı verim.
Sen canını verme de mesela 8 dönümün etrafında koşar mısın yenge için?
Koşarım.
Buyur. Bir sözümüzle hanımı için 800 dönüm tarlanın etrafını yaklaşık yarım saat sürdü. Koştu geldi.
Evet.
Seni seviyorum demesi mi zor, 10 kilometre koşması mı zor?
Seni seviyorum demesi de kolay, koşması da kolay.
Hiç söylemiyormuşsun yengeye.
Söylemedim şimdiye kadar.
Ciddi olamazsın Nusret abi. Bir kere bile gözlerinin içine bakıp seni çok seviyorum aşkım demedin mi?
Ciddiyim. Dedim, dedim. Evlendiğim zamanlar dedim.
Sonra gülme sen de hanım.
Sonra <laughs> tabii.
Asya'm gülme sen de. Gözüne bakıp seni seviyorum aşkım diyeceksin o kadar.
Seni seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum canım.
Ya inan gözleri doldu. Asiye Hanım'ın gözleri 35 sene sonra duyunca.
Allah ikimizi bir yastıkta kocatsın.
Amin.
Amin. Peki hanım için ağaca çıkar mısın Nusret? Kirazdan sonra dalları bastı sevdalılar. Bahar ayının sonlarıyla yazın başlangıcıyla beraber sevdalılar dalları bastı kirazdan sonra. Gelin milleti değil mi anam? Hem ağlarım hem giderim. Az sonra. Yabancı. Kimsin sen?
Ben Türkiye'liyim. Sen nerelisin?
Türk mü?
Evet.
Hmm.
Nereden geliyorsun sen?
Ben mi?
Evet.
Denizli'den.
Denizli'den mi?
Hı hı.
Ha, ben sandım Teksas.
Teksas mı?
Ha ya.
Ora nere be? Denizli'nin eline su dökemez. Ne Teksas'ıymış?
Öyle mi?
Ha. İyi. İyi oğlum. Sevdim buraları. Belki yerleşiriz. Gel bakalım güzel atım.
İsmin nedir?
İsmail Gül, Arap İsmail. Böyle damat olur.
Lakabıyla.
Daha bundan olur.
Yaş kaç dayım?
78.
Bunun bir adı var mı? Bir lakabı var mı? Af buyur eşeğin.
Bunu merkep der mi kara kestane çağırırım ben.
Nasıl çağırırsın?
Kara kestane.
Kara kestane.
Kara kestane.
Kaç yaşında bu?
Var 30 yaşında var.
Buyur.
30 yaşında vardır.
Hiç göstermiyor ya. O ne?
Tıraş et, tıraş takımı.
Diş fırçası var orada.
Diş fırçası var, sabun var.
Diş macunu da görüyorum orada. Ne yapacaksın diş fırçasıyla diş macunu?
Bir hayvanı tıraş edeceğim ben.
Tıraş mı edeceksin?
Tıraş edeceğim.
Dişini mi fırçalayacaksın hayvan?
Dişini fırçalayacağım.
Ya hiç eşeğin dişi fırçalanır mı?
Temiz olur fırçalarsam.
Sen eşeğin dişini mi fırçalıyorsun?
Eşeğin dişini fırçalıyorum. Kendi dişlerimle fırçalarım.
Aynı fırçayla değil tabii inşallah.
Değil, hayır değil.
Diş bakımının bu kadarına pes doğrusu. Eşeğin dişi fırçalanır mı? Görelim bakalım nasıl fırçalıyorsun dayı. Eşek rahatsız olmuyor mu bundan?
Bir şey olmaz.
Bakım, temizlik, hijyen önemli. Merkep için bile. Yani biz dişlerimizi fırçalıyoruz, sararmasın, bakteri oluşmasın, tartar oluşmasın, tabaka oluşmasın diye. Eşeğin canı can değil mi? Eşeğin dişi diş değil mi? Allah korusun dolgu molgu yaptırdığın olur mu? Yani hayvanın dişine bir şey olsa.
Şimdilik yok da sonunda yaptırırım da dişi mişi çıkarsa.
Hayatımda hiç eşek dişi fırçalamadım ya. Ahmet Kaan bile yemeklerden sonra dişini fırçalıyor yatmadan önce. 7 yaşındaki ufacık bebeğe öğrettik biz. Yakında Mehmet öğrenecek dişlerini fırçalamayı. Koca eşek oldun. Yemeklerden sonra şu dişini fırçalamayı öğrenemedim be. Hapur hapur götürüyorsun ama. Ne diyorlar? Kahve, ketçap, çimen lekesi çıkmaz. Yediğin bütün gün ot. Bir nevi çimen alıştı, sararmış. Ne yap? Bir de beyazlatma uygulasak buna. Hoh de bakayım. Hoh. Şöyle. Haydi çocuklar, yemeklerden sonra yatmadan önce dişlerimizi fırçalayalım. Bakın eşek bile dişini fırçalıyor. Değil mi benim <laughs> mini mini minikler, ufacık tefecik yarının büyükleri. İsminizi bağışlar mısınız anneciğim?
Huriye Gürcan.
Huriye anne, yaş sorma sahip olmaz ise.
72.
Adam 78, siz 72.
8.
Kaç sene oldu evleneli?
Kaç sene oldu be?
<laughs> 53'te.
Ne bileyim ben be? Evlendik işte zamanda be.
53'te. 53'te.
Böyle titiz midir?
Ha. Evvel titizdi diye hindi geçti. Hindi yel oldu gari.
Eşek bakımında gelinen son nokta. Eşek tıraşı. Buyur ustam.
Ben mi köpüttüreyim? Hep damat mı tıraş olacakmış canım. Bıyıklar kalsın mı? Hazır. Buyur dayıcığım. Fazlalıkları alsan yeter herhalde. Bayağı da varmış sakalı.
Yularını tutan yok.
Yuları tutarım ben canım. Niye hazırlıyoruz biz böyle eşeği? Kime güzel görünecek bu? Vereceğiz mi eşeği?
Evvelsen de iyi olur ya.
Dayım harika, ben hiç eşek tıraşı gibi değil. Sinek kaydı oldu. Cillop gibi oldu. Hem güzel koktu. Kolonya da süreceğiz mi?
Sürelim.
Sürelim tabii canım. Keyiflenirsin tabii, keyiflenirsin. Keyiften anırdığı oluyor mu?
<laughs> Anırım anırmıyor. Anırsa anırsa ya.
Keyiften böyle.
Anırır ama anırmadı. Anırmadı.
Bakma öyle, bakma, bakma öyle, bakma öyle hemcinsin gibi. Dertleşir misin bununla?
Dertleşirin.
Konuşursun.
Konuşurun.
Ne dertleşirsin?
Gel buraya kara kestenem dedi mi anırır gelir yanıma. Atın yanına gelir.
Çağırdığında geliyor. Ne işini görür hayvan? Dayım.
Bu binerim buna ben odun sarağa gelirim. Ot yola gelirim. Her işimi görür benim.
Elin ayağın bunlar senin.
Bu değirmana giderim.
Kalın sağlıcakla.
Hadi güle güle.
Hadi Allah'a emanet. Cenk sesleri. Tabii canım. Düğünlerde güreş yapılır. Toplanmış millet. Herhalde pehlivanlar ortada kısmetlerini giymiş, yağlanmışlardır. Dayanamam ben bu işe. Hayda bre. Hayda bre, hayda, hayda. Yanlış be. Hıh. Vay damat. Bu değil. Vay damadım benim. Bu da değil ya. Vay da bu da değil. Vay damadım benim. Oo, işte damat. Amma yaşlanmışım ben.
İhtiyarladık gari.
He, bir gecede çökmüşsün sen be.
Öyle oldu ya.
Vay be. Adam düğün gününde bu kadar çöker. Sakalın çıkmış. Bir gecede sakalı ağarmış değil mi? Seni gördüğümde uzun boylu Kenan İmirzalıoğlu'na benzeyen yakışıklı bir adam. Gene yakışıklısın da bir gecede çökmüşsün sen be dayım. Aha! Saç kalmamış başta. Başta saç kalmamış damat. Ya Mehmet amca diyeceğiz artık.
Dedi.
Ne? Pardon. Buradaymış bu. Ne demiyorum ben buradayım diye?
Buradayım abicim.
Heh. Bu ne? Bu ne?
Sabun, fırça,
Ya biliyor, sabun fırça. Bu artık babadan kalma usulleri bir kenara atıyoruz. Bak. Ne bu? Bu ne?
sprey,
Sprey. Ozon tabakasına bir kere zararı var. Geç. Bunlardan artık kurtul. Bu ne? Bu?
kolonya, losyon,
Kolonya. Kolonya kalabilir. Bu ne?
jöle.
Jöle ne? Ne? Ya işte. Ah. Bildiğin jöle. Ah gel. Bu mudur yani?
Vay ya, yani inan buzağı bu kadar yalar yani. Hiç jöle sürdün mü bugüne kadar? Hiç jöle sürdün mü bugüne kadar?
Sürmedim.
Sürmedin. Nasip bugüneymiş.
Öyle miymiş?
Sakala mı şekil verelim, saçlara mı şekil verelim?
Sen nasıl bilirsen öyle olsun.
Senin kaporta da boyasız.
Boyasız boyasız. Tabii yakışıklı olsun.
Yakışıklı olacak.
Tabii.
Dayım, inan 10 yaş gençleştin.
Tabii ya, yeniden evleneceğim.
Ne?
Ne?
Yeniden evleneceğim.
Ha.
Niye hanımın...
Üçüncü.
Ne?
Dördüncü.
Derdin ne?
Derdim güzelleştiğin için, onun için.
Olur mu canım öyle?
E olmaz olur mu canım ya?
Ama seni bugüne kadar çekmiş yenge hanım.
Öyle mi?
Evet, yaşlı halini çekmiş.
Ama ben onu yine bırakmıyorum canım, koltuğumu taşıyorum.
Üstüne.
Ha, üstüne.
Kabul eder mi?
Komu gelecek.
Koma.
Ha.
Koma ne?
Bir de yani ikinci karı komu diyorlar burada.
Ha kuma. Ha kuma.
Ha kuma. Ha tabii ben köylü çocuğu safım biraz biliyor musun?
Estağfurullah. Sen saf, sen. Sen baksana bir gün gözüme. İsmini bağışlar mısın acaba?
Hadi durmuş.
Hoşuna gitti değil mi? Ah ah. Bu malzemeyi esasında herkes evlerinde barındırıyor. Fakat üşenip bir türlü uygulamıyorsunuz ya. Bulabildiğiniz kadar ince un bulmanızda da ve uygulamanızda da sonsuz fayda var. Ve malzemeden çalmayın. Haklısın, saçlar parladı. Hani bana hani bana deme canım. Sana kıyabilir miyim ben? Kıyabilir miyim ben sana? Tabii ki sana da var. Hem de bol bol var. Cildimize faydasından vazgeçecek miyiz? Hayır. Az kafamızı kaldıralım size zahmet. Ne demek ben alayım ya? Nasıl laf o ya? Senden mi kıskanacağım ya? Aşk olsun gel. Az güneşte bu kuruduğu zaman öyle muazzam oluyor ki. Aşk olsun. O az önce sürdüğüm jöle var ya.
Ha.
O jöleyi unut. Unut. O kimyasal. Gerçi gençler kullanıyorlar ayrı. Ara ara jöle de canı çekerse kullanabilirsin. Ya esas tam uygulama alanımış, tam arkamızdaymış. Hay Allah, görmemişiz seni ya.
Kaçırdınız.
Efendim?
Kaçırdınız.
Ya senin canın sağ olsun. Sadıkçığım bir müsaade eder misin? Bir müsaade edeceğim. Sen daha gençsin. Saçında çıkar, başında çıkar. Her şeyi ama ustadan bekleme. Her şeyi gördün nasıl uygulanacağını. Malzemeleri gördün. Bundan sonra kendin uygularsın.
Derin batırmamak suretiyle.
Şu ön kısımlara zaten hazır hazır. Şurada saç köklerini görüyorum ben. Hazır sanki.
Şurada abi. Akşama bu saçlar gür olacak inşallah.
Akşama yenge tanıyamayacak.
Var mı bir ferahlık bir?
Çok güzel bir şey var.
Rahat mı?
Rahat yani.
Şu an derimizin altındaki o kıl kökleri, ben de çıkacağım.
Kıl şu an
Ben de çıkacağım.
canlanmaya başladığını hissediyorum ben.
Değil mi?
Evet.
Yalnız damadın saçları bir süre sonra burada servi ağacı şeklinde çıkacak gibi duruyor. Fazla da uzatmak istemiyoruz. Çünkü tekrar saç tıraşı gerekebilir. Mamafi saç tıraşı gerekirse bizim malzemelerimiz var. Biraz sert. Ha, normal makasla alınsa hiç mesele değil. Buyurun. Normal makas bu saçı kesiyor mu? Ha, kesmiyor. Halbuki keser kesmiyor. Keser kesmiyor. Damadın babası. Nerede? Allah mesut bahtiyar etsin inşallah.
Amin amin.
Gelin alıyormuşsunuz, hayırlı uğurlu olur inşallah.
Teşekkür ederim.
Keser kesmiyor.
Parayla mı kesecek bu?
Yaşa yaşa. Keser kesmiyor normal. Bunun adı neydi? Tara. Tara kesmiyor. Malzeme say say bitmez. Bu neydi? Eski, korkma canım. Aa, aşk olsun. Bu kesmiyor.
Deneyelim.
Dene. Biricik evladının üzerinde dene. Dene biricik evladının üzerinde.
Onda denemeyiz.
Değmez, değmez.
Değmez, değmez.
Değmez. 10 milyon için değmez. Şunu bizim ortak havuza at. Havuz bu arada su kaçırıyor galiba. Geçen havuza bir bakayım dedim ben, bizim havuz ne olmuş dedim. Ne klorlanmış, ne bakımı yapılmış, ne suyu sirküle edilmiş. Havuz su kaçak. Kaçak var bir yerde. Sadıççığımız nerededir Sadıççığımız? Gel Melikçim gel. Niye kardeşin Sadıç?
Buralarda adet öyle olduğu için.
Kardeşler mi Sadıç olur?
Evet, kardeşler sadıç olur.
Kardeşi yoksa?
Amcasının oğlu ya da kuzenleri.
Senin yaş kaç?
15.
En güzel çağındasın. Sivilceler işte. Yine bir gencin gün geçmiyor ki sivilceden yana cildi problemli olmasın, bu dertten muzdarip olmasın. Çözümü yok mu? Var. Çözümü var. Bu sivilceleri kurutmak lazım. Var mı bir iyileşme?
Var.
Hı?
Var var.
Demek ki beyaz nesneler, mesela yoğurt da beyaz, iyi gelir. Sakın gözlerini açma. Şimdi bir serinlik hissedeceksin ki buna sen de şaşıracaksın. Bu metot eski dayı. Eski. Sadece biz yeniden uyguluyoruz. Yoksa bu zaten bilinen bir şey. Siz de bu cilt bakımını uygulayın, neşenize bakın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ekber Allahu Ekber. La ilahe illallah.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke cemi'un nasi liyamin la raybe fih. İnnallâhe la yuhlifil mi'ad. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha. Mehmet kardeşimizin dünyada ve ahirette mutluluğu için, bu düğünün hayırlı olması için, Peygamber Efendimizin yolunda devam etmeleri için, dünyada da ahirette de iyilikler için Lillahi Teala'l Fatiha.
Kafalarını niye tokuşturduk hocam?
Eskiden geri devam eden bir gelenek.
Ama tokuşmadı ki hocam.
Ya acır şimdi.
Yok canım.
<laughs>
Müsaade edin. Olur mu öyle şey? Mehmet kardeşimizin ve Özlem kızımızın bu özel gününde, bu düğünün hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinden niyaz eyliyoruz. Onlara Hazreti Adem Aleyhisselam'la Hazreti Havva validemizin muhabbetlerini verir Cenab-ı Zülcelal Hazretleri inşallah. Mehmet oğlumuzla Özlem kızımıza. Bunlardan olacak olan nesil hayırlı bir nesil olur inşallah.
İnşallah.
Hayırlı anasını, babasını, vatanını, bayrağını, milletini, dinini bilen evlatlar, hayırlı evlatlar bu gençlerden türer inşallah.
İnşallah. Amin.
Nesilleri temiz olur inşallah. Muhabbetleri bol olur inşallah. Cenab-ı Allah bir yastıkta kocatır inşallah.
Amin.
Şu hemen bana göre sol tarafımdaki ki Mehmet'imizin kardeşi olur koç yiğidimizi de vakti zamanı geldiğinde hayırlı bir eş bulmayı yine böyle telli duvaklı, allı şallı, davullu zurnalı bir düğününü görmeyi bize Cenab-ı Zülcelal Hazretleri nasip ve müyesser eyler inşallah.
Amin.
Ey koçlar benim be. Ey koçlar benim be. Ha ne?
Yesin şimdi ya, yavaş yavaş.
Ne? Ne? Aman. Çıkar takkeyi. Çıkar takkeyi. Ya bu gençler 2 dakika kafa tokuşturuyor. Otur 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 otur. 2 dakika kafa tokuşturuyorlar. Canları yanıyor. Gel dayım.
Ya.
Sen de vur deyince dayı.
Tabii ya. Tabii ya.
Ahın tuttu Mehmet.
Namı var ya sen.
Ahın tuttu.
Niye oturuyor ki burada bu? Bu niye oturuyor burada?
Bu burada gelin olup gelecek.
Gelin mi alacak?
Ha.
Niye gelin kendi gelsin? Niye bize al?
Kendi gelmeyecek. Bu alıp geleceğimiş.
Niye?
Gelmeyeceğimiş kendi.
Sebep?
Sebebi vardır tabii.
Allah Allah. Hazır mısın?
Hazırım.
Ne?
Hazırım.
Duymadım.
Hazırım.
Duymuyor, duymadım. Hiç kimse duymadı.
Hazırım. Kulakları pamuklu kalsın.
Hadi. Hadi kız almaya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.